Arkadaşlar bugün e, şimdi e, scooter'ın ışıklarını göstereceğim ve oradan gelip lastiklerin dönüşü göreceksiniz ve yere yatırıp göstereceğim. Hadi bakalım aradaki fark.
Tamam. On lira değiştirsin.
Hayır, tamam, ulaşmak istersin evimi de biliyor.
Abi yüz vermişse biter. Ama Yusuf'u da öyle diyordu. Ama bitti. Herkesin yeter. Hayır sen
Evet, ilki buydu şimdi. E, şimdi ışığı göstereceğim size, durun. Şöyle. Görüyorsunuz orada ışıklar mavi mavi. Böyle şimdi çok güzel ışıklı bir e, araç olduğunu düşünebilirsiniz. Evet, bugünkü videodan görüşürüz. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve bir videoyu beğenmeyi unutmayın.